Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Canınız çekmiş ama. Hayır. Değil mi abla? Ben söyleyemem. Hamza söylesin.
Cips.
Gösteremeyiz çok canınız çeker. Değil mi abla?
Hı hı. Arkadaşlar bugün e,
Bus simulator oynayacağız.
aynen öyle bus simulator oynayacağız.
Diğer bölümlerde söylemiştik hatta ama çok kötü düşmemişti miydik?
Evet arkadaşlar, Brawl Stars Nulls Brawl videosunda çok talihsiz bir olay yaşandı arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı, aynı zamanda istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Hmm.
Arkadaşlar bence sesini açalım. Daha iyi olur.
Arkadaşlar kimin evindesiniz diye sorarsanız benim evimdeyiz. Hamza bizim yan daha oturuyor değil mi Hamza?
Hı hı.
Arada bizim eve gidiyor. Evden ben bazen yalnız başıma video çekiyorum. Daha çok yalnız başıma çekiyorum ben değil mi Hamza?
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer bölümde Hamza ile Minecraft oynuyorduk.
Ki boş. Evet.
Hamza gitmişti. Ben bir yere gitmiştim. Hamza da gitmişti o sırada. Evet. Bu arada arkadaşlar Hamza bizim yan komşumuz. Değil mi Hamza?
Evet.
Neden hemen gelebiliyor. Sanki şu adam senin babana biraz benziyor böyle.
Ya.
<laughs> Değil mi?
Çok az.
Saçı benziyor. Değil mi? Ha.
Şimdi arkadaşlar ben Stalker meydanını yani üçüncüyü seçeceğim. Rastgele. Hayır, yalnız olmasaydı. Neyse. Ama arkadaşlar
Sürücüye var, sürücüyü çalıştır.
Silecek işe yarıyor.
Ne?
Siliciyi çalıştır.
Silecek neredeydi arkadaşlar? Ben de çok bilmiyorum bunu.
Şurada bak, şu tarafa git.
Solda mı silecek?
Artık çıktı ya. O değil bak, bir şu direksiyon orada. Heh. O.
Hız kesici var. Hayır, burada sadece hız kesici var.
Hayır, o taraflar ver.
Arkadaşlar bize silecek gerek yok. Değil mi? Biri yok herhalde. Var mı? Sizin biletiniz var mı?
Ver ben vereyim. Ben ama hep sen basıyorsun ama.
Hayır, hayır, hayır.
Ben ben basmıyorum hiç.
Tamam. Tamam. Bu sefer sen başla.
Arkadaşlar ben oynayayım, şunları kontrol edelim. Hepsine baktık mı?
Hı hı.
Bak silecek bu da. Bak. Gördün mü, işe yarıyor.
Evet.
Hepsini kontrol ettiğimizden emin misin? Tamam oldu.
Heh, yuvarla bas.
Oldu.
Heh, şimdi her şey oldu. Ha, dikkatli sür.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çarptık.
Ben süreyim mi?
Hayır.
Ama sen böyle bizi full zarara uğratacaksın.
Yok. Allah ben hiç bakmıyorum şöyle. Rastgele gidiyorum. Haritaya bakalım. Haritaya göre gideceğiz çünkü. Direkt duvar. Durağı kaçırmıyorum. Bak çok çarpmıyorum ama artık öyle. Üç kere çarptım şimdiye kadar. Değil mi?
Hı hı. Üçten daha fazla.
Üç. Vallahi üç. Tam yandan geçtim ha. Diğer yan tarafın şeridine geçebiliyorum. Bak çizgi çizgi. Değil mi Hamza?
Hı hı. Ya nerede? Arkada.
Ne arkada?
Durak.
Allah. Uzattık yolu ya.
Diğer duraktasın şu an.
Diğer durağa gideceğiz mecbur.
Hı hı.
Kaçırdık. Allah. Atladık tümsekten. Deliyim, gözü kara deli.
Bir tane daha kaza yaparsan bana ver.
Yakarım, Roma'yı da yakarım.
İki tane kaza yaparsan bana ver, tamam mı?
Senin olurum. Olurum, yine senin olurum.
Allah.
Hı.
Toplayayım.
Ben kaçırdım oğlum. Ya da artık. Işık da yok.
İki tane kaza yaptım, bana ver.
Hı, bir tane yaptım. Bak.
Yani geri gitsene.
İleri gideceğiz bak görmemi.
Ama geri gitmen lazım ilk önce.
Ha.
O oradan çıkamaz.
Hmm. Bak. Hmm.
Aa, bir tane daha yaptın. Hadi bana ver.
Hadi.
Ama çok fazla kaza yaptın.
Hadi. Beş kere.
Tam üç kere yaptım bile.
Hiç çarpmadan gideyim mi oldu ya?
Hiç çarpmadan gidemezsen bana vereceksin. Dikkat et, durağı kaçırma. Ha, yaptın.
Yok çarpmadım bak.
Evet bak yaptın. Otobüs tekerleğini kaldırma taşa çarptı.
Arkadaşlar çarptık, Hamza geçti sıraya.
Arkadaşlar ilk önce şurada bir duraksayıp farlarımı açacağım. Pardon arkadaşlar.
Sen ne yengesini seveyim be abla be abi.
Aa, heh. Buradan kapının ışık menüsü.
Güzel silecekler işe yarıyor.
Arkadaşlar çok zor dönüş yapmak ya.
Evet. Hızlı gidiyor dönüşte falan. Hiç zor duruyor böyle değil mi Hamza?
Hı hı.
Zor yavaşlıyoruz. Değil mi Hamza? Bir,
Önce bizim biraz yavaş gitmemiz lazım.
bir on saniye falan basılı tutmamız gerekiyor durması için. Arkadaşlar PlayStation iki, bir veya üçü olan yükleyemez ama PlayStation dört ve beşi olan yükleyebilir bu oyunu. Değil mi Hamza?
Evet.
üçte yok, ikide de yok, birde de yok.
Belki üçte var.
Aa.
Abi her yerde bir şey var. <laughs> Görmüyorum da zaten ben böyle süreceğim. Böyle daha iyi sürmek. Çok geç. Tek emeklisin. Miktarı bir. Um, dur. Şu an bileti var mı lan senin? Sizin var mı? Senin var mı? Hayır, burası değil. Neyle çalıştırıyorduk bunu ya? Hah. Arkadaşlar şimdi bu dönüşte çok dikkatli olacağım arkadaşlar.
Çok yavaş gidiyor.
Şuradan. Şöyle. Yes, çarpmadık hiçbir şey. Şurada da
Arkadaşlar Hamza az önce küfür etti. Duydunuz mu?
küfür değil, küfür değil.
Küfür.
Var mı biri? <laughs> Böyle korna çalabiliyoruz. Arkadaşlar inecek ve başka bir şey yapacak hiçbiri yok.
O yüzden şöyle bir güzel de çıktık.
Arkadaşlar ne videosu istiyorsanız yorumlara yazın.
Ne? Kıvanç?
Ne videosu istiyorlarsa yorumlara yazsınlar.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Ne istiyorsanız yazın değil mi abi yorumlara?
Evet, hangi oyunu istiyorsunuz oynamamızı? Arkadaşlar yorumlara bekliyoruz.
Sizin için yükleriz.
Var mı arkadaşlar? Birisi yok gibi.
Yorumlara adınızı, adınızı ve şeyinizi de yazın. Yaşınızı. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Adı yok arkadaşlar, yazmayın.
Belki dışarıda gezerken de bizi görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Aslında yazmanız gerek yok isminizi ve yaşınızı.
İsterseniz yazın.
Evet.
Abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar su içip geliyorum ben.
Şuradan çok gelin biraz delilik yapalım arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel yerde durduk arkadaşlar. Geliyorlar mı? İnan var. İnan var. Bayağı inan var. Hemen kapatalım arkadaşlar ve yolumuza devam edelim.
Hamza çekiyoruz.
Sağ olun. Şurada hemen duralım.
Arkadaşlar yolda bizi hayranımızsanız ve bizi görürseniz bizimle sohbet edebilirsiniz değil mi Hamza?
Aa.
Lego, mama, mama.
Arkadaşlar bizim köpeğimiz var.
Hayır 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 hayır. Hmm. Lego.
Arkadaşlar adı da Lego.
Lego, Lego, mama.
Pardon arkadaşlar, yanlış yaptık. Günü böyle de bitirelim.
Arkadaşlar arkadan biraz müzik geliyor. Annem yanında keyif yapıyormuş. Hamza sen, sen de daha iyi, sana da söylüyorum. Sıra bende. Hadi ya, sıra bende.
Hayır, bugün sen başla. Arkadaşlar son bir gün daha oynayalım bence.
Bak lütfen.
Bakalım.
Lütfen.
Dur bir. Al. Ama Kıvanç sen çok kaza yapıyorsun. Dur.
Arkadaşlar video bayağı uzamış. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Diğer videoya da
Arkadaşlar video on beş dakika yirmi üç saniye olmuş.
arkadaşlar diğer videoya e, diğer videoya
Devam. Ben bu videoda çok oynayamadım. Daha çok Hamza'yı falan konuştuk. Biz daha çok konuştuk. Hamza oynadı daha çok.
arkadaşlar Minecraft'ın ikinci videosu da gelecek arkadaşlar. Diğer videomuz.
Arkadaşlar benim iki, ikinci üç tane Minecraft videomuz var ya zaten. Arkadaşlar üç Minecraft videomuz var. Bir tane bakın yüz bin like gelirse üç tane daha Minecraft videosu.
Arkadaşlar otuz like, otuz like.
Tamam otuz like.
otuz like'a başka da Minecraft videoları, başka Minecraft'lar da deneriz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar
P K X'de dediniz. Ben kuzenimle oynuyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar.
arkadaşlar
Kendim de oynuyorum. P K X'de de yaparız. İki tane P K X'de videomuz var.
arkadaşlar
Bugün bu arada Hamza günlerden neydi?
Paşa, Perşembe.
Arkadaşlar bugün Perşembe. Bugün izleyebilirsiniz diye söylüyoruz değil mi Hamza?
Evet.
Bugün bu Perşembe günü çekiliyor. Perşembe günü izliyorsanız bugün ta, bugün olabilir yani. Bugün Perşembeymiş.
Arkadaşlar bir Mayıs tamam. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi seviyoruz.
Seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve bildirimleri açın.
Evet. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Bakın şu butona da basın.